Zindandan Mehmed'e mektup Zindan iki hece Mehmed'im lafta Baba katiliyle baban bir safta Bir de geri adam Boynumda yafta Halimi düşünüp yanma Mehmedim. Kavuşmak mı belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yol da tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak ne ayak dayanır buna ne tırnağı. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde, düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu, buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı, kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan, boynu bükük ve sefil, Bahçeye diktiği üç beş karanfil. Müzik Müdür bey dert dinler, bugün maruzat. Çatık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat? Anlamaz, yazısız, pulsuz dilekçem. Anlamaz, ruhuma geçti bilekçem. Saat beş dedi mi... ...bir yırtıcı zil, ...sayım var... ...Malta'da hizaya dizil... ...tek yekun içinde yazıl ve çizil... ...insanlar zindanda birer kemiyet... ...urbalarla kemik... ...mintanlarla et... ...sumurtuş ki bıçak... ...nara ki toka, ...zift dolu gözlerde... ...karanlık kat kat... Yalnız seccademin yününde şefkat Beni kimsecikler okşamaz madem Öp beni aldımdan Sen öp seccadem Çaycı getir ilaç kokulu çaydan Dakika düşelim senelik paydan Zindanda dakika farksızdır aydan Karıştır çayını zaman erisin Köpük köpük ...duman duman erisin. Peykeler... ...duvara mıhı peykeler... ...duvarda... ...başlardan yağlı lekeler... ...gümülmüş duvara... ...baş baş gölgeler... ...duvar... ...katil duvar... ...yolumu biçtin... ...kanla dolu sünger... ...beynimi içtin... ...sükut... ...kıvrım kıvrım uzaklık uzar... Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde mi acap ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhali kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir? Garip pencerecik, küçük, daracık, dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua, eller karıncalanmış, yıldızlar avuçta, gök parçalanmış, gözdeşi bir tarla hep yoncalanmış, bir soluk, bir tütsü, bir uçan buğu, iplik ki incecik, örer boşluğu. Ana rahmi zahir, şu bizim koğuş. Karanlığında nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğru ve sevin. <laughs> Mehmed'im sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed evet, bizimdir.